Kekimi yapacağım. 5 yumurtam var. Şurada bir su bardağından şöyle bir parmak kadar eksik şekerim var. 1,5 su bardağı unum var. Bir hamur kabartma tozu, bir de vanilyam var. Kekimin yapılışına başlıyorum. Şekerle yumurtayı çırpmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurta ve şeker yaklaşık 2-2,5 katına kadar çıktı. Köpük köpük kıvam alana kadar çırpmaya devam etmeniz gerekiyor. Benim kıvamım hazır. Ardından 1,5 su bardağı unumu ilave ediyorum içine. Yavaş yavaş bu köpüksü kıvamı söndürmeden karıştırmaya devam ediyorum. Spatula ile karıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü mikserle karıştırırsanız bu kıvam yok olacaktır. Yani sönecek bu köpüksü yapı. Yavaş yavaş bu köpüksü kıvamı söndürmeden karıştırmaya devam ettim ben. Gördüğünüz gibi hala köpük köpük ve ununu tamamen yedi. Şimdi yağlı kağıt serili borcamıma karışımımı aktaracağım. Kek harcımı borcamıma aldım. Şimdi 170 derecelik fırında yarım saat kadar pişiriyorum. Kabaracak, üstü hafif kızarana kadar pişirin. Üzerini ıslatmak için 4 su bardağı sütüm var. 4 yemek kaşığı şekerim var. 200 mililitrelik pasta kremam var. Fakat ben bunun sadece 1 yemek kaşığı kadarını kullanacağım. Diğer kalanını karamel sosu için kullanıyorum. 1 yemek kaşığı kadar kremamı karıştırma kabıma aktarıyorum. Üzerine sütümü ekliyorum. 4 su bardağı süt var. Ve 4 yemek kaşığı şekeri ekleyip şekerin eriyinceye kadar karıştıracağım. Sonrasında kekim hazır olana kadar sütümü dolabımda soğutmaya bırakacağım. Şekerim eridi. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum ve karamel sosunu yapmaya başlıyorum. Karamelli sosum için bir çay bardağı kadar şekerim var. Bunu tavama ekliyorum. Altını açıp kısık ateşte şeker eriyene kadar pişireceğim.
Ben kısık ateşte yavaş yavaş karıştıracağım şekerimi. Şekerin nasıl eridiğini görmeniz için özellikle bunu hızlandırılmış modda size sunacağım. Gördüğünüz gibi şekerim eridi. Hiçbir şey ilave etmiyorsunuz. Sadece şekeri bu şekilde karıştırıyorsunuz. Kendi kendine eriyor zaten. Şu topaklanmalar da tamamen bittiği zaman bir kaşık tereyağı ekleyeceğim. Dilerseniz margarini de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şekerin kıvamı bu. İçindeki topaklar tamamen eridi. Fazla bekletmeyin çünkü yanar. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar margarin ekliyorum. Yağ eriyene kadar karıştıracağım. Gördüğünüz gibi yağım da içinde eridi. Şimdi az önce kullandığım pasta kremasının kalanını içine aktarıyorum.
Şekeriniz içinde katılaşabilir. Benimki katılaştı. Sonrasında yavaş yavaş şöyle eze eze karıştırırsanız bu sosla birbirini tamamlayacaktır. Kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak bu şekerlerini eritirsiniz. Zaten hafiften buharlaşacak. Katı bir kıvam elde edeceksiniz. Çok güzel bir sos oluyor. Tam tutuyor tarifine göre. Yavaş yavaş kısık ateşte bu şekilde karıştıracaksınız bir süre. Karamel tam kıvamını bulmadan önce yarım çay bardağı kadar da süt ekliyorum. Biraz daha az ekleyebilirsiniz. Bu içindeki şekerin erimesini sağlayacaktır. İyice karıştırırsanız zaten buharlaşacak ve kıvamını tutturacağız. İçinde pütür pütür kalan şekerler erisin diye bu sütü ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Zaten trileçenin en masraflı olan yeri diyeyim, en uğraştıran, zahmetli olan yeri bu karamel sosu. Biraz uğraştırıyor ama tadına değiyor. Islatma sütümü ve karamel sosumu hazırlarken kekim de pişti. Şimdi bu keki soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra yağlı kağıda çıkaracağım ve ters çevireceğim. Evet, kekim soğudu. Kekimi soğumaya bıraktığım sırada ben de karamel sosumu yapmıştım. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Karameliniz soğurken biraz katılaşabilir. Eğer katılaştığını fark ederseniz içine bir iki kaşık kadar, 2 yemek kaşığı kadar süt eklerseniz tekrardan kendi kıvamına gelecektir. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi kekime çatalla delikler açıyorum. Sütünü içine iyi çekmesi için deliklerimi açtım. Önceden hazırladığım süt ve şekerli olan karışımımı da üzerine ekliyorum şu an. Sütle kekimi ıslattım. Şimdi önceden çırpıp buzdolabına koyduğum krem şantim var. Onun üzerine süreceğim. Spatulamı içinden çıkarmak istiyorum şu an. Kolaylık olması açısından. Direkt kaseyle boşaltacağım.
Evet, trileçenin son halini size göstermek istedim. Dilimledim, servis tabağıma aldım. Siz de benim gibi sütlü tatlıları seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tam kıvamda tutuyor ve tadı gerçekten çok güzel oluyor. Tam pastane usulü. Gördüğünüz gibi bu aralar birkaç tane videoyu ben atacağım annemin kanalına. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız yorumlara belirtin lütfen. Yapmamı istediğiniz tatlılar varsa belirtmenizi rica ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, afiyet olsun.